Tabii.
Şöyle yapayım şu bağış şeyini. Güzel, tam böyle güzel oldu. Videolar.
Karşılaşma bulundu.
F5.
Özgür ayarlarını değiştirdin mi uçarın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum, daha dün girdik.
<laughs> Bilmiyorum.
Kullanmıyorum.
Bir dakika bir dakika.
Burada fail'im yok.
Ne geldi ki map? Al işte.
Direkt.
Emre Everion atayım mı?
Dur artık. Atsana kanka. Ben başlığı değiştireceğim be. Fazla kişi olursak izleyici oyunu diye. Bir. Ama fazla kişi
Yine
Şimdi oyun başlayana kadar mikrofonu kapatıp geleceğim.
olmaz ki. Şimdi sınav haftası ya yarın. Niye?
Geleceğim. Hemen.
gelecek Emre abi, karışma.
Tamam Demir abi kızma. Ağlayacağım şimdi ya. Çember alayım mı? Chamber.
Al kardeşim.
Almayayım ya. Alayım mı? Özgür bak jet alıyor.
Al al.
Vuracağım kafasına şimdi. Jet alır mı bir insan ya? Sen insan değil misin ya?
Evet, tersten rank kasmaya devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Sahibisin dostum.
Tersten rank kasıyoruz biz kardeşim. Hemen fazla kişi olursak izleyici. Neyse tamam onu yazmıyorum tamam. İptal. Gayet. Şimdi okuyacağım arkadaşlar hemen gelen arkadaşlarını. Bir aleykümselam hoş geldin yapalım yani. Şunu bir canlı sohbet. Aleykümselam YH hoş geldin. Selam sen de hoş geldin. Aleykümselam. Erdem Arslan selam sucuk. Aleykümselam selam. İshak aleykümselam hoş geldin. Yemedim içmedim yeni beklerim be. Helal olsun. Gerçek takipçi. Biz tersten rank kasıyoruz dediğimiz gibi. Biz de böyle. Bildirim geldi şak diye buradayım. Helal olsun. Helal olsun yani ne diyeyim. Helal olsun.
Bir de like atın arkadaşlar. Hemen ansızın şak diye bir like.
Aynen. Madem şak diye geldiniz. Bir dakika hemen görüntü pencereli tam ekran. Size bir güzel alt tab attığımda sorunsuz bir şekilde.
Bonkör birileri var mı?
Bir dakika. Grafik. SNC. Tamamdır. Tamamdır.
Evet. Ghost atılır, ghost atılır, ghost atılır.
Abi selamlar sınav geliyor izleyemeyeceğim. Olsun be. Aleykümselam Emre. Aleykümselam Nurol hoş geldiniz.
Ghost atılır, ghost atılır. Yayına ghost atılır.
Yayına ghost mı?
Aa,
Sadece reis. Aleykümselam.
Var mı?
Koç var mı? Koç yok. Lan bu ne?
Lan hepsi rushlıyor.
Abi ne olur yardım edin.
ciddi misiniz?
Durun abi ben buna tek atacağım. Vuramadım ya sabahtan beri. Şimdi izle. Lan pikeceğini hiç düşünmedim valla. Lan şimdi iki vuruş. Ya vuramıyorum ki ama. Niye vuramıyorsun?
Götünüzü çekin lan. Göremiyorum adamları.
Lan taretime patladı.
Harbi TRT patladı.
Oy oy.
Demir
Ne yapıyorum?
Demirhan abi ne yapıyor?
abi lahmacun sen misin?
Ne yapıyorum? Lahmacun benim.
Lahmacun benim.
Yardım edin ne olur. Nereden sıktı?
CT.
Emirhan Aktürk aleykümselam hoş geldin.
Hazır ve nazır. Arkadaşlar şimdi ben bu kılıcı alır mıyım alamaz mıyım? Sabahtan beri sıktım, sadece bir tane tuttu ama olsun. O da headshot'ta. Vurduğumuz tam olur yani. Şimdi. Nasıl incredible. Çok korkuyorum şu an. Çok korkuyorum.
Oy.
Sen nesin be?
Aleykümselam Damla, hoş geldin. Emirhan Arjantin turnuva maçını izleyeceğim.
Aleykümselam Damla, hoş geldin.
Kusura bakma bu yanlık yokum, olur mu? Olur.
Aleykümselam İmran Aktürk, hoş geldin, hoş geldin.
Abi biz niye fakiriz ya? Hadi bir anda bir Spectre'ı patlattık ya.
Başlığa çekiliş var diye yazdın mı? Şu an bakamıyorum.
Yazdım. Discord'da çekiliş var. Ama Discord'da
Aynen onu sesli de
Yazmadıysan ağır bir...
sabitlemedik.
söyle, anlat insanlara.
Tamam onu
Yamuldu.
Gel gel gel. Ananı satayım, fake atmış, bait atmış.
Lan adam var.
Koşun koşun, adam şey alacak, Spectre'yi alacak.
Adam bait atmış. Abi bir anda solda Spectre'yi aldın Emir abi. Hop.
Aa özür dilerim.
Areti koydun abi bir anda.
Sakin.
Demirhan abi.
Sakin.
Kimle kaldım?
Ya hep ya hiç Demirhan abi.
Tutmayı bilin, tutmayı bilin.
Burayı çevirdik bence.
Sağda var Eren gel.
Aa site'da ölmüş.
Abi Spike yok, Spike.
Spike site.
Spike site'da mı düştü?
Evet abi.
Ben Umut'ta sanıyorum.
Onu.
Neler oluyor?
Allah. Abi.
Ah.
Ah lan. Bir eko el verdik.
Ya abi beni baitlediler ya.
Güzel.
His Sage beni öldürdü pompalıyla.
Neyse sadece Hakan çekmiş. Bak ultim var.
Aramadım Erdem.
İkinci elden ultim var. Daha ne yapayım size?
Bana kıydılar.
Gel.
Ejder atsana.
Ben sana oyunu
Atalım abi.
Hadi.
kazandırayım bu el.
Al ejder atar.
Arkadaşlar şimdi madem bir dakika.
Hadi herkes ejder, herkes ejder.
Bu round sonrası bir çekilişi anlatayım.
Eğim koyun eğim.
Ayım koysanız da
Al sana.
Aynen öyle.
benim Spectre'ım var arkadaşlar.
Bu roundu ben oynatacağım şimdi size. Eğim koyun. Kazanacağız.
Şöyle bir şuraya sabitleyeyim de. Sabitle. Tamam.
Beni öldürmeyin, gidiyorum.
Allah beleş silah. Emir abi sen ulti basacaksın.
Aynen öyle. Geliyor adam, geldi bana geldi.
Aynen öyle.
Geliyorum. Ula Demir abi vallahi az daha.
Lan bu ne biçim ya? Ya yeter artık ağlayacağım.
Gir gir gir, sakat kalacaklar.
Adam bombayı attı, hızlı hızlı maşallah çıktı.
Bombayı alın.
Hakan köylere at gir, köylere at gir.
Bir kişi sıkıntılı, o da kulede. Kuleyi vur hemen.
Kulede kulede Hakan çıksan niye korkuyorsun?
Vur hemen kuleyi vur. Ben kuruyorum.
Hakan korkak olmuşsun sen ya bu oyun.
CT.
Vallahi korkak olmuş arkadaşlar Hakan. Eli kolu tutmayan adamlara koşmuyor ya. Aleykümselam Onur, hoş geldin. Bakacağız Damla.
Abi kule gelmiş. Behind the kule abi.
Her yerdeler.
Abi kule çok hızlı geldi ya.
Her yerdeler.
Ben bir de baktım, bir kontrol ettim. Neyse alacağız abi. Mental reset yapalım. Ben mental koç olarak mentalinizi resetlemeniz için mental resetleme uyarısında bulunuyorum.
Allah razı olsun kardeşim.
Nasıl bir mental uyarıydı?
Sen bunu söylerken benim beynim acıdı.
Tamam, şimdi çekilişi anlat.
Şimdi çekilişi anlatıyorum arkadaşlar. Discord'a geliyorsunuz. Allah dondu. Ekran dondu, hayır.
Reset mi gerekecek?
Hayır, hayır.
Sen çekilişi anlat, sesin gidiyor. Sonra reset atar.
Abi hızlıca gidip geleyim, ondan sonra anlatayım. Arkadaşlar herkes Discord'a gelsin. Teknik bir sorunla karşı karşıyayız şu anda.
Yayın kapatılıp açılacak.
Birazdan tekrar açacağım yayını.
3 dakika içinde buradayız.
Yayınımız Discord'dan devam edecek.
3-4 dakika içerisinde buradayız. Aynen öyle. Hadi kapatıyorum. Geleceğim hemen hemen hemen. Geleceğim.